Size bugün meslek hayatımın en enteresan, en ekstrem olaylarından bir tanesini paylaşacağım. Şimdiden iyi seyirler. Herkese merhabalar, İsmim Ufuk Ongun. İzmir Oto Ekspertiz Merkezlerinin işletmecisiyim. Yaklaşık 10 yıldır oto ekspertiz mesleğindeyim ve yıllardır da YouTube kanalımızda size yaşadığım bilgi, tecrübe, edindiğim her şeyi, uzmanlığımı paylaşmaktan mutluluk duyuyorum. Bu hafta da yapmış olduğum enteresan, yani meslek hayatı en ekstrem örneklerinden bir tanesi olan bir ekspertizi paylaşmak istiyorum. Aracımız Ford Fiesta. Bu aracı bize alıcı ve satıcı bıraktı. Siz aracın ekspertizini yapın, biz ondan sonra geleceğiz dediler. Yani başımızda kimse yok. Araçla baş başayız. Aracın kontrolünü gerçekleştiriyoruz. Araç dışarıdan baktığınız zaman boyasız bir araba. Beyaz renkli boyasız bir araba. Ama kapı işlerini açıyoruz. Kapı işleri direklerde herhangi bir boya yok. Fakat kapının kendi kasasının iç kısmı kırmızı, yani elektrik kırmızı denen bir rengi vardır Fiesta'nın. O rengi boyanmış olduğunu ve tekrar üzerine beyaz boyandığını gördük. Biz bunu anlam veremedik. Çünkü dışarıdan kapıyı ölçtüğümüz zaman 120-130 mikron alıyoruz ve kapı dışarıdan boyasız. Bundan eminiz. Arabanın iç direkleri, kasası boyasız. Bundan da eminiz. Ama baktığımız zaman kapıların içleri kırmızıya boyanmış. Bunu bir türlü çözemedik. Uğraştık, epey uğraştık. Neden olabilir, neden olabilir diye kapının boyandığını eminiz. Kapının araca ait olduğundan da eminiz. Kapıda da sökme takma yok. Ama bu kapı bir şekilde bu kapılar kırmızıya, elektrik kırmızı renge boyanmış. Sonrasında tekrar kapı işte beyaza boyanmış ama arabanın dışında boya yok. Yani şöyle bir düşündük nedir ne değildir diye. Enteresan bir sonuçla karşılaştık. Epey yaklaşık bir 45 dakika uğraştıktan sonra. Çünkü bizim amacımız evet o araba boyasız ama kapı işleri boyalı deyip geçebilirsiniz. Ama bizim amacımız öncelikle o arızayı, o kusuru, onun sebebini anlamak. Anladıktan sonra alıcıya izah etmek. Yani biz şu değil, arabanın dışında boya yok ama kapı işleri boyalı dersin, raporu verir geçersin ama değil. Bunun sebebini kendimizin bulması, kendimizin bu konuyu sindirmesi gerekiyor. O olay şu, bu araba daha önce çalınmış. Araba bildiğiniz çalınmış. Çalındığında araba yakalanmasın diye, trafikte dikkat çekmesin diye beyaz rengi kırmızı renge dönüştürmüşler. Elektrik kırmızı rengine çevirmişler. Ford Fiesta içten ve dıştan arabayı boyamışlar. Başka bir kaza yapmış olan, elektrik kırmızı renkli olan Ford Fiesta'nın plakasını bu arabaya takmışlar. Yani hırsızlarda veya arabayı çalanlarda veya arabayı çaldıranlarda elektrik kırmızı renkli bir tane Ford Fiesta var. Bunda kaza yapıyorlar. Bu araba parçalanıyor. Onlara sadece plakaları kalıyor. Kazayı alkollü yaptıkları için bununla ilgili herhangi bir şey bildirmiyorlar. Kaza yapılıyor, bitiyor. Plakalar bunlarda kalıyor. Araba hurdaya çıkıyor. Arabayı hurdaya satıyorlar, geçiyorlar, gidiyorlar. Ondan sonra arabanın plakalarını alıyorlar. Aynı renkte beyaz bir araba çalınıyor ve bu arabaya plakalar takılıyor. O araba kırmızı renge dönüştürüp sanki o arabaymış gibi geziliyor. Ama arabanın tabii ki şasi numarası aslında beyaz renkli şasi numarasına ait ama bunu kim kontrol edecek? Yani vizeye gitmedikten sonra bunun bir problemi yok şeklinde mantıklı olaya bakıyorlar. Sonra araba bir şekilde yakalanmış. Araba bir şekilde yakalanıyor veya araba teslim ediliyor veya araba çalıntı şeklinde bırakılıyor. Araba yakalanıyor. Sahibi arabayı alıyor, sanayiye götürüyor ve aracı tekrar eski rengine dönüştürüyor. Üzerindeki boya tenerle kaldırıp orijinal beyaz fabrikasyon renge kavuşturuluyor. Fakat içinde kapı işlerine aynı uğraşı vermiyorlar, uğraşmıyorlar. Oraya da beyaz boyayıp geçiyorlar. Arabanın Beyazdan elektrik kırmızı renge dönmesinin sebebi buymuş. Biz de yaklaşık bir 30 dakika uğraştıktan sonra sebebini bulduk. Raporunu yazdık. Araç alıcı ve satıcısı geldi. Biz satıcının da bundan haberi yoktur diye düşünüyorduk ama meğersem alıcının satıcının bu konuda haberi varmış. Yani baştan söyleselerdi belki biz de o kadar uğraşmayacaktık ama dediğim gibi bizim işimiz izah etmek, doğruyu bulmak, doğrunun sebeplerini bulmak. Biz de uğraştık, doğrunun sebeplerini bulduk. Kendilerine de bu konuyla ilgili bilgi verdiğimizde konuyu teyit ettiler. Zaten hikayenin özünü onlardan dinledik, onlardan öğrendik. Ben de size bu enteresan olayı anlatmak istedim. Ben bunun kısa videosunu paylaşmıştım. Yaklaşık 500 binden fazla Reels olarak izlendi. Bunun sebebi ne olabilir diye. Şimdi konuyu YouTube'da detaylı bir şekilde açıklamaya kavuşturmak istedim. Araç alırken dikkat edelim. Bu tarz enteresan olaylarla karşılaşabiliriz. Her zaman karşılaşmaya açığız. O yüzden sağlam ekspertiz, doğru karar, güvendiğimiz kişilerle alışveriş yapmaya özen gösterelim. Herkese iyi seyirler.